Bir kimyasal tepkimenin hızı tepkimeye girenler veya ürünlerin derişimlerinin birim zamanda değişimleri cinsinden ifade edilebilir. Buna göre tepkimesinin hız eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Bu tepkimenin hız eşitliğinde katsayıları kullanarak işlem yapmamız gerekmekte. Burada girenler zamanla tükenmekte. Girenler zamanla tükendiği için mesela E şıkkındaki oksijenin tükenmesinden dolayı başındaki işaretin eksi olması gerekmekte. Ürünler ise zamanla oluşmakta. Ürünlerin de başındaki işaretin artı olması gerekmekte. Bu yüzden B şıkkı da elenir. Artı olması gerektiği için. Peki buradaki 8'i katsayısını nasıl yazmamız lazım? 1 bölü 8 şeklinde. 4'ü nasıl yazmamız lazım? 1 bölü 4 şeklinde. Bu şekilde hız eşitliği bulunabilir. O zaman girenlerdekinin katsayılarını 1 bölü 8 ve 1 bölü 4 yazıp başına eksi koyduğumuzda A şıkkında cevabımız gelmekte. Ürünlerdeki mesela H2S veya girenlerdeki H2S niye C şıkkı olarak cevabımız vermiyor? Çünkü 1 bölü 8 değil 8 şeklinde yazılmış. Yani katsayılarını 1'e eşitleyecek şekilde 1 bölü 8 ile çarptığımızda başı da eksi olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Tepkimesinin başladıktan 150 saniye sonra ortamda 0,03 mol bölü litre oksijen gazı oluşmaktadır. Buna göre N2O'nun ortalama tükenme hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Burada hemen şu işlemi yapmamız gerekiyor. 150 saniye sonrasında oluşan oksijen gazının 0,003 mol bölü litre olduğunu biliyoruz. Peki bir saniye sonrasında ne kadardır? X. Çünkü bir saniye sonrasındaki değeri bilirsek ki bu değerde 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 150'den bulunabilir. Karşımıza buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 değeri gelir. Her bir saniyedeki oksijen miktarı bu kadar. Şimdi kırmızı kalemle oksijenin katsayısı 1. Girenlerdeki N2 diazot monoksitin katsayısı ise 2. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in 2 katı kadar 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 kadar oluşur her bir saniyede. O zaman cevabımız da C şıkkı olur.
X2, Y2, 2XY tepkimesi için potansiyel enerji tepkime ilerleyişi grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X2, Y2, 2XY tepkimesi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bu tepkimede okumuz yukarı doğru, okumuz yukarıya doğru olduğu için endotermik bir tepkimedir. Birinci öncül bizim için yanlış. Entalpi değeri yukarı yönlü olduğu için 20'den 30'a çıktığı için artı 10'dur, doğru. Aktivasyon enerjisi olarak ifade edilen yer şu an maviyle çizmiş olduğum kısımdır. 20'den 50'ye geldiği için 30'dur. Yani ileri aktivasyon enerjisi 30'dur. Cevabımız 2, 3 E şıkkı olur.